Selamünaleyküm. Bu İsrail'le alakalı e, bu kadar zamandır anlatıyoruz, söylüyoruz ama saçma sapan yorumların haddi hesabı yok. Arkadaşlar bu olay e, Müslümanların var olmasından rahatsızlar. Yani amaçları sadece Gazze ya da Filistin değil. Yani bugün o yaptıkları terörizmle alakalı her şeyi ve katliamı üç gün sonra Türkiye'de gelseler, başka bir yere de gitseler aynı insanlara bu hareketleri yapacaklar. Yani bunlar öyle büyük bir e, sıkıntı, bir problem ki onun için elimizden ne geliyorsa boykot işe yarıyor Allah'ın izniyle. Hani boykotumuzu yapalım, tarafımızı belli edelim. Tamam, sürekli herkes devleti suçluyor, şöyle böyle diyor ama abi şu an elimizden ne geliyorsa atıyorum e, bir şeyler yapmaya çalışalım. E, benim kendimle de alakalı abicim parfümleri diyor ki işte sen reklam ediyorsun. Arkadaş ben zaten alkolsüz parfüm yaptığımı da söylüyorum. Yani e, dedim ya işte yani bir şey gizlediğimiz yok. Gizli kapaklı bir iş yapmıyoruz zaten. Atıyorum reklam edeceksek zaten bir şey reklam ediyoruz. Ama şu anki konumuz Filistin e, ve Gazze. Çünkü o İsrail'in e, bir an önce durdurulması lazım. Ona en ufacık dahi de bir şey ne yapabiliyorsak abim e, elimizden geleni yapmaya çalışalım. Allah razı olsun.